Arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte meyve görevlerinden ve diğer görevlerden görev yaparak para kazanacağız arkadaşlar. O zaman hadi hemen başlayalım. Ben bir tane ada satın aldım 40 bin liralıkta ve onu istediğim bir şey yapamadım. Sonuç 42 bin yani kaldı 80 binden. Arkadaşlar biraz elmas biriktireceğiz. Biraz da para biriktireceğiz. O zaman hadi ilk önce meyve görevinden başlayalım. Arkadaşlar bu arada ne gibi videolar yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Sizin istediğiniz videolardan da çekebilirim. Çok fazla video gelmiyor arkadaşlar bu dönemde. Çünkü hem okul hem dersler, yani hafta sonu sadece de atabiliyorum. Ve lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok emek veriyorum. Zamanımı harcıyorum. Lütfen siz de emeğime saygı duyun. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Karpuzlar kaldı son olarak. Karpuz. Evet, bitti. Hadi hemen gidelim. 122 saniyemiz kaldı. 121. Gidelim, gidelim, gidelim. Evet. Evet. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben böyle yapmaya devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar Kral Köle videosunu ne zaman atayım? Yani bildiğiniz gibi fragman yayınlamıştım. Bu arada arkadaşlar Kral Köle biri kardeşim Reli kanalından bulabilirsiniz. Reyhan'a da aşağı yazarsanız çıkar arkadaşlar. Kanalın ismi Reli ama Reli yazınca çıkmıyor. O yüzden Reyhan'a da aşağı yazın. Çıkar arkadaşlar ve onun kanalına da abone olup videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim.
Ben ikincisini çekiyorum kendi kanalımda arkadaşlar. Onun kanalından da birincisini bulabilirsiniz. İzleyebilirsiniz yani. Zaten videoda söylemiştim.
Bence o bölüm de çok eğlenceli oldu.
Evet, o bölüm de çok eğlenceli olmuştu.
Zaten fragmanı geldi.
Hı.
Oradan da bakabilirsiniz kısımlarına.
Evet arkadaşlar, bu arada son karpuzlar kaldı. Birçok kişi oynuyor yani bunu bir yandan. O yüzden meyveleri bulmak biraz zor oluyor. Aa, meyve yok. Karpuz, karpuz.
Bir gidip geleyim arkadaşlar. Belki karpuz çıkar yanında. Mesela şöyle meyveler alalım. Arkadaşlar bu arada akşam oldu. Gelmiş mi meyveler? Karpuz şurada gelmiş arkadaşlar. Alalım bakalım ve oldu. Tamam, gidelim. Bu arada arkadaşlar size de teşekkür etmek istiyorum. Yani kanalımız çok da olmasa da 11 abone oldu. O yüzden sizlere de teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Almayı düşünüyorum. Evet, bir elmas verdi. Bir elmas çok az. Neyse arkadaşlar. Şimdi 1200 altın kazandan 300 lira topluyoruz. Burada bir sürü görevler falan da var. O yüzden bunu da birlikte yapacağız. O zaman arkadaşlar ben kendim yapıp geleyim. Arkadaşlar sonunda 40 elmasım ve 50.084 liram oldu. Şimdi arkadaşlar görevlerimize bir bakalım. Neymiş? Saçını boya var. Pizza teslimatı görevinde 3 yıldız kazanacağız. Suya düşmeden 3 kez Crazy tamamla. 6 kez Turbo sonra pizza teslimatı ve ya meyve görevini 8 kez tamamla arkadaşlar varmış. O zaman arkadaşlar şunu bir kez daha tamamladıktan sonra kısa olsun diye arkadaşlar pizzayı seçtim bu sefer. Bir de değişiklik olsun diye. Arkadaşlar kostümümüz bence çok güzel bu arada. Çok güzel geliyor bana. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Bakalım ilk vereceğimiz kişi tam olarak kim? Evet.
Anne diyor kızlar.
Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Evet, pizzayı da aldım ve şimdi son kişiye vereceğiz. İki kişiyi tamamladık arkadaşlar. Böyle arı gibi giyinen bir kişiye verdik. Bana. Evet, 530 lira verdi ve bir tane elmas görevini tamamladık arkadaşlar. Alalım elmaslarımızı. 42 elmasımız oldu. Şimdi saçımı boyatacağım arkadaşlar. O yüzden kuaföre gidiyorum. Bakalım hangi renk yaptırsam tam olarak bilemedim. Arkadaşlar burada da kuaför şeyleri var. Almak isterdim. Daha önce hatta kuaför malzemeleriyle yapmıştım ama arkadaşlar bu sefer biriktirme yaptığımız için bir taraftan biraz vereceğiz ama arkadaşlar olsun.
Şimdi şu saç renginin, bunu da çok seviyorum aslında ama ne yapsam bilemedim. Şunun saç rengini değiştireceğim. Çok sevemedim sonradan arkadaşlar. Çok da para vermek istemiyorum. Ne yaptırsam? Arkadaşlar ben
Böyle güzel bir saç. O yüzden bunu boyatacağım. Zaten saçı da boyatmamızı istiyor daha çok. Evet, bir tane daha yapalım. Evet arkadaşlar. Bir tane de saç kesimiden. Bunu arkadaşlar farklı bir renkte boyayalım bence. Bunu bu sefer ya pembe yapabilirim ama pembe yapmayacağım arkadaşlar herhalde. Bunu yapmayacağım. Mavi olabilir. Yeşil değil. Arkadaşlar bakalım neler var. Aslında bu değişik bir saç rengi ama bilemedim çok fazla. Bence arkadaşlar bu güzel. Bunu boyayacağız. 500 lira ama artık gitsin. Evet arkadaşlar, şimdi son olarak bunu da ucuz yaptırmak istiyorum. Bu da hangisi olsa? Arkadaşlar bu nasıl bir şey? Tanıyor, güzel duruyor. Çok da para gitsin istemiyorum aslında ama şu 500 liralık şeyi yok. Nasıl yaptırsak arkadaşlar bu rengini değiştireceğim. Bu rengi daha koyu gibi de olabilir. Evet, böyle yapmak istiyorum. Ya bu ya bu. Böyle olsun arkadaşlar. Daha koyu olsun istiyorum. Evet, 50 liraya da aldık. Evet arkadaşlar.
şimdi bunu da tamamladık. Değişik bir saç stili. Arkadan daha çok uzun kesimi gibi bir şey herhalde arkadaşlar. Evet, iki elması daha aldık. Şimdi ne yapabiliriz? Suya düşmeden 3 kez Crazy Run oynamak istiyorum arkadaşlar. O zaman hadi gidelim. Bu arada bu saç stili kalsın mı? Bence kalsın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi suya düşmeden 3 kez Crazy Run oynayacağız. Bakalım, bekliyoruz. Arkadaşlar daha önce suya düşmeden 3 kez Crazy Run oynamayı denemiştim ama çok olmamıştı. Bakalım şimdi olacak mı? Gerçekten merak ediyorum. Of. 300 liramızı da alalım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi Turbo Racer oynayacağım. Bir tur göstereceğim. Evet. 1, 3, 2, 1 başla. Pembe arabayla gidelim bakalım. Burada bizim üstümüze yürümeye çalışacaklar arkadaşlar, yani gitmeye. Yani bu turuncu araba çok fena arkadaşlar. Yeşiller o kadar fena değil. Maviler de iki yandan gelenler. Evet, gayet güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Bence yaparız diye düşünüyorum ben. Evet, yapıyoruz.
Evet arkadaşlar. Uhu. Evet. Aa, arkadaşlar maalesef. Maalesef ama maalesef yandık arkadaşlar ama 124 puan aldım. Bence güzel arkadaşlar. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, ödülümüz geldi. Bakalım haftalık görevlerden. Evet, 2 elmas geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bugün elmas kazandık ve para biriktirdik arkadaşlar. Bu videom bu kadardı. Kanalıma videoma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Hoşçakalın.